Herkese merhabalar. 22 Ocak Cuma günü tahminleriyle tekrardan karşınızdayım. Bugün sizler için 5 tane maçı analiz ettim. 5 maçtan istediğinizi, beğendiğinizi seçebilirsiniz. Kupon usulü değil, analiz olarak sizlere bunları sunacağım. Ve ben direkt sonuçlarını söyleyeceğim. Bugün analizini söylemeden devam edeceğim. Hemen 5 maça da bakalım. İlk maçım Dortmund maçı. Birinci maçımız. İkinci maçımız Anderlecht. Üçüncü maçımız Düsseldorf maçı, Almanya 2. Lig. Almanya 3'ten Türk Gücü maçı ve Hollanda 2'den de Telstar maçı. 5 maçta bu şekilde. Oranları bu sefer biraz bazı maçlarda oranları az. Karışık şekilde vermeye çalışıyorum. Oran anlamında. Ona göre sizlerle paylaşıyorum. Bu maçta 3. sırada Düsseldorf, 5'te yine Greuther var. Zirveye yakın iki takımın mücadelesi ve karşılaşmadan karşılıklı gol var bekliyorum. Şu an için 1.45 oranı var. İkinci maçımız Türk Gücü Bayern Münih 2. Türk Gücü ligde şu an iyi gidiyor ve lige yakın sırada. Bu maç adına da benim beklentim iki iyi takımın karşılaşması. Karşılıklı gol var yönünde 1.40 oranı var. Bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mönchengladbach Dortmund maçı. Yine Dortmund 4. sırada ve Mönchengladbach 7. sırada. Bu maç adına da benim beklentim yine karşılıklı gol var bahsi yönünde 1.38 oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dördüncü maçımız Anderlecht Waasland maçı. Bu maç adına da ben Anderlecht kazanır diyorum. 1.20 oranı var. Maç sonucu 1'in. Bu oranda biraz düşük. Yine karışık veriyorum sizler için dediğim gibi. Yarına kadar oran değişebilir. Beşinci maçımız Telstar AZ Alkmaar 2. Ligdeki sıralamaları da bu şekilde. Bu maçtan da 2.5 üst bekliyorum. 1.30 oranı var. Bu şekildeydi 5 maçta. Yine cumartesi günü tahminleri gelecek. Bu yüzden takipte kalın. Görüşmek üzere.